Arkadaşlar merhabalar, Duman Akademi kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere tam iki bin yirmi bir A Y T sınavında çıkabilecek bir limit sorusu çözeceğim arkadaşlar. Bu sorumuz Apotomi yayınlarından gerçekten güzel bir soru. Hemen sorumuzun çözümüne geçelim. A B C'de sıfırdan farklı birer rakam olduğunu söylüyor. Fx fonksiyonu vermiş, Gx fonksiyonu vermiş. A'yı, B'yi, C'yi ve D'yi bulacağız arkadaşlar. Ve bizlere özel bir şey ifade ediyor. Fx ile Gx'in çarpımına ayrılabildiğini söylüyor ve burada bir ipucu var. Ona göre değerler vereceğiz. Unutmayalım. Limit x giderken eksi ikiye bu ifadeyi gördüğünüz eşittir eksi bir olmuş sonuç. Arkadaşlar x yerine siz eksi ikiyi yazdınız. Payda sıfır geldi mi? Geldi. E yukarısı sıfır gelmezse bunun sonucu bir reel sayı olur mu? Olmaz. Demek ki yukarıda da x artı iki çarpanı var mı? Var. Var ki x artı ikiler birbirlerini götürmüş mü? Götürmüş, belirsizlik ortadan kalkmış kardeşlerim. Demek ki fx fonksiyonunun çarpanlarından biri x artı iki. Bu kesin. Bu çarpanlarından diğeri ne olabilir? X artı bir, x artı iki, x artı üç, x artı dört, x artı beşe kadar gidebilir. Arkadaşım bak, x artı bir olur. X artı üç olur. Anlatacağım neden x artı iki olmadığını. X artı dört olur. X artı beş olmaz. X artı beşin olmama sebebi x artı iki ile x artı beşi çarptığınız anda iki kere beş sabit derim. on gelir, rakam olmaz, elendi. Şimdi neden x artı iki olmuyor? X artı iki çarpı x artı iki neden olmuyor? Arkadaşlar x artı ikiler sadeleşti. Tekrardan burada bir tane x artı iki eğer kalırsa siz x yerine eksi iki yazdığınız zaman e burası sıfır gelir. E sonuç nasıl eksi bir olsun kardeşlerim? Olmaz. O yüzden diğer çarpanın x artı iki olma ihtimali yok. Ya bu ya bu ya da bu olur arkadaşlar. Bakalım deneyelim hangileri olacak ya da hangisi olacak. Birisi olması lazım. Sonuçta f bir artı g birin değerini soruyor. Bakalım. Arkadaşlar fx yerine x artı iki çarpı x artı biri yazarsam ben x artı iki çarpı x artı bir çarpı x artı yedi bölü gx fonksiyonu zaten x kare artı cx artı d çarpı x artı iki. X artı ikiler birbirini götürdü, sadeleştirdi. Limit x giderken eksi ikiye x yerine eksi ikiyi yazın ve eksi bire eşitleyin diyor. X yerine eksi ikiyi yazdım. Eksi bir oldu. Burası beş oldu. Eksi beş bölü dört eksi iki c artı d sonuç eksi bir oldu canlar. E buradan siz dört eksi iki c artı d'nin beş geldiğini, e o zaman eksi iki c artı d'nin de bir olduğunu hemen anladık. Ben buradaki c'ye arkadaşım sıfırdan farklı birer rakam dediği için bir verebilirim. bir verdiğim zaman da burası üç olur. iki verebilirim. iki verdiğim zaman da burası beş olur. Evet, üç verebilirim. üç verdiğim zaman da burası yedi olur arkadaşlar. E, dört verebilirim. dört verdiğim zaman da burası dokuz olur. C'nin ve D'nin değerlerini gördünüz. X kare artı E, cx artı d arkadaşlar. Örneğin bunu bir deneyelim. X kare artı x artı üç oluyor. Çarpımı ayrılıyor mu? Ayrılmıyor arkadaşım. Ayrılmadığı için de ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bu sağlamıyor. X kare artı iki x artı beşe baktığınızda bu da sağlamıyor. X kare artı üç x artı yediye baktığınızda bu da sağlamıyor. X kare artı dört x artı dokuza baktığınızda bu da sağlamıyor. Tekrar tekrar yazmanın bir anlamı yok. Çarpımına ayrılamıyor arkadaşım. O zaman bunu deneyelim. X artı iki çarpı x artı üçü deneyelim arkadaşlar. X artı iki çarpı x artı üç eğer olursa burada x artı ikiler tekrardan gidecek. X artı yedi çarpımımız var. Limit x giderken eksi ikiye tekrardan yazıyorum bunu. Gx fonksiyonumuzda x kare artı cx artı d çarpı x artı iki. X artı ikiler birbirini götürdü. X yerine eksi ikiyi yazalım. Burası beş geldi yukarısı. Aşağısı da dört eksi iki c artı d eşittir eksi birden dolayı dört eksi iki c artı d'nin eksi beş olduğunu hemen gördük. Buradan iki c eksi d'nin de arkadaşlar dokuz olduğunu anladınız. Değer verelim. D'ye bir verirsek C'ye beş veririz. iki veremeyiz. iki verirsek on bir olur. on bir ikiye bölünmez. O zaman burası ikişer ikişer artarak gider. Buraya üç verdiğimde bu altı olur. beş verdiğimde yedi olur. yedi verdiğimde sekiz olur. E buraya dokuz verdiğimde bu da dokuz olur arkadaşım. Bakarsınız x kare artı beş x artı bire baktığınızda çarpım ayrılmadığını gördünüz. X kare artı altı x artı üçün de ayrılmıyor. X kare artı yedi x artı beş de ayrılmıyor. X kare artı dokuz x artı dokuz da ayrılmıyor. Ayrılan x kare artı sekiz x artı yedi. O zaman ben gx fonksiyonu ne yapmış oldum? Bulmuş oldum canlar. Fx fonksiyonunu da bulmuş oldum. Fx fonksiyonumuz zaten bizim x artı iki ile x artı üç sağladığı için x artı iki çarpı x artı üç fonksiyonu olmuş oldu. f biri soruyor. f bir x yerine biri yazarım. E buradan arkadaşlar üç çarpı dörtten on iki gelir. Gx fonksiyonumuzu da bulmuş olduk. C'yi sekiz, D'yi yedi bulduğumuza göre x kare artı sekiz x artı yedi bulduk. Hemen de G biri bulalım arkadaşlar. bir yazdığımızda da G birin de on altı geldiğini gördük. F biri de bulduk on iki diye. F bir on iki, G bir de on altı. Cevabımızın toplamı yirmi sekiz oldu. Böyle bir soru sınavda gelebilir arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Sınavda sizlere başarılar diliyorum. Dileyeceğim arkadaşlar. Sınava kadar yine güzel sorular çözmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.